Evet, herkese merhabalar. Sevgiler, saygılar. Evet, şu anda halı sileceğiz. Evet, ne? Evet.
Fakir markasının halı ve koltuk şampuanını kullanıyoruz.
Hmm. Evet.
Ama elde olmasına özen gösterin. Elde yıkama için, yani silmek için olacak.
Hmm. Aynen, aynen, aynen. Evet.
Bundan bir kapak koyuyoruz.
Halı silmemi işlemimiz başlamıştır.
Hı.
Değerli gönül dostları.
Bu durulanmıyor.
Durulanmıyor.
Hı hı.
He. Her şeyini ayarlamışlar demek ki.
Özel formülüyle böyle internetten alabilirsiniz.
Hmm.
Şok marketlerde de var.
İnternetten. Aynen, doğru. Çok güzel.
Şöyle bir halı fırçası.
Hmm. Evet, bunları kızım
Bu da herhangi bir züccaciyeden alabilirsiniz. Böyle sert olması lazım halı için.
almış gelmiş. Tabii, tabii.
Özel bu.
Çok güzel.
Batırıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Halı silmek de bayağı zor. Zahmet istiyor. Bilek istiyor, güç istiyor. Evet, değerli gönül dostlarım. Evet, şimdiden açıldı bile değil mi?
Bu zaten özel parlaklık veriyor.
Hmm.
Leke çıkartıyor.
Zaten çok kirli değil halılarımız ama evet.
Biz belli zamanlar siliyoruz böyle.
Aynen, kışa doğru hazırlık. Kışa hazırlık.
Yıkamaya da veriyoruz.
Aynen. Ayrıyetten bir de yıkamaya da veriyoruz. Yıkamaya verecek miyiz yine sildikten sonra?
Evet.
Evet, halı yıkama da gerçekten çok pahalı. Evet, zaten çok temiz halılar ama yine de ister istemez tabii batıyor. Evet, maşallah maşallah.
Sert olunca yormuyor da.
Hmm. Tabii yumuşak olursa değil mi şey yapar. Bükülür, büzülür. Yorar yani biraz.
Evet.
Daha çok şey yapar. Evet, bileklere kuvvet diyelim değil mi? Gönül dostlarım. Evet ama ben tabii ki de hiç sevmem halı, cam silmeyi, halı silmeyi, evet, hiç sevmem. Evet, şöyle. Kimisi soda da koyuyor değil mi? Soda mı koyuyorlar?
Karbonat
Karbonat koyuyorlar değil mi?
konuluyor.
Evet.
Veya sabunla yapan var.
Beyhan, Arap sabunu. Arap sabunu. Evet, şu anda evet.
Ama onları durulamak lazım.
Son yaz aylarını yaşıyoruz. Allah Rabbim hayırlı kışlar nasip etsin. Hayırlı, sağlıklı günler nasip etsin. Evet. Kaç halı sileceğim bugün kızım? İşten de geldi şu anda. Evet, işten geldi.
3-4 tane falan.
Oo, niye? Yorma kendini ya fazla. Yavaş yavaş. 3-4 tane mi?
Hı hı.
Mutfağınkini, antreninkini. Evet.
Burada 2 tane var zaten.
Burada 2 tane var. Salonumuz büyük, evet. Canlı yayınlarda da evet.
Gözüküyor tabii salonumuz. Bayağı büyük salonumuz. Evet. 110 metrekare falan. 100 metrekare mi? 110 mu? <clears throat> Evet. Zor zahmetli. Ama bittikten sonra da
Çok güzel kokuyordu.
güzel mi kokuyor?
Hı hı.
İçine ne ilave ediyorlarsa acaba? Parfüm herhalde.
Evet.
Evet, parfüm koyuyorlardır. İşte yumuşatıcı bence vardır içinde. Şimdiden açıldı bile. Ellerine sağlık. Evet, işten geldi. Sonra yap dedim ama evet, illaki sileceğim dedi.
Süpürmeden bir gün önce yaparsak daha iyi oluyor.
<clears throat> Şeyden mi? Elektrik süpürgesi mi?
Evet. Hı hı.
Hmm. Aynen.
Bir de halı ister istemez nemleniyor. Sabah kadar o da kuruyor.
Tabii tabii. Evet. Sonuçta su değiyor tabii. Camlar da açık zaten şimdi yaz günü çabuk kurur.
Tabii tabii aynen.
<coughs> Evet, halı silinirken bir türkü söyleyelim. Evet. <coughs> Evet, yine ne söylesek acaba bilmiyorum ki. <coughs> Püsküvit yine yedim. Evet, şu anda saçın gözüküyor kızım. Yüzünün yarısı da gözüktü. <laughs> Eğiliyorsun tabii ki de. Evet. Öbür ortanca kızım tabii ki de videoda gözüküyor ama evet, bu kısım tabii ki de görünmek istemiyor. Tercih meselesi. Evet. Zeytini yaprağı yeşil, aman bir yar elinden. Oy sana dolanayım da aman da bir yar elinden. Başım alır gidem yar, nerelere gidem elinden. Yare kovamızı da bir gösterelim mi Zehra? Kovamızı şöyle. Heh, sen gelme. Ay kovamız da çok güzel vallahi. Zeytini yaprağı yeşil, aman bir yar elinden. Oy sana dolanayım da aman da bir yar elinden. Başım alır gidem yar, nerelere gidem elinden. Yar el yar elinden, aman da bir yar elinden. Zeytini evet. Of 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 of. Bunu alırken üstünde yazıyor mu? Halı yıkama şeyi diye.
Evet. Koltuk da silinemiyor.
Hmm. Çünkü bu şeyin yumuşatıcı falan tabii var. Ha bak üstünde yazıyor da bak. Halı koltuk. Evet, şampuanı diyor. Hmm. Şampuanı diyor evet. Evet. Gerçekten neler çıkıyor neler.
Evet, deterjanlarımız gerçekten çeşit çeşit. Yeter ki evet. Şimdi temizlik kolay ya. Evet. Allah kolaylık versin. Evet, temizlik güzel bir şey. Yoruldun mu?
Yoruldum.
Yoruldum çilelerden sahte. <laughs> Kızım da gülüyor vallahi bu arada gönül dostları. Sahte yüzlü insanlardan yoruldum. Sahte yüzlü insanlar çıkmasın değil mi karşımıza gönül dostları? Yoruldum çilelerden, sahte yüzlü insanlardan. Dinleniyor şu anda, yoruldu evet. <laughs> Bir de tabii ki de şey var, işten gelme durumu var. Evet. İnşallah bakalım öbür halılarımız da Allah izin verirse silinecek. Bence gerek yok ya halı yıkamaya bir daha vermiyor ama var mı gerek?
Bakacağız.
Bakacağız diyor. Halı yıkamalar da gerçekten dediğim gibi bir tanesi hemen hemen 300'e geliyor mu Zehra?
Metrekaresini 80'e yıkıyorlar.
Metrekaresine 80 milyon.
80.
Bizim bu halı kaç metrekare?
6 vardır.
Oo, 6, 400, 500'de gitsin.
480 lira yani.
500'de gitsin evet.
Bir tanesi sadece.
Evet. Bizim bu halı 6 metrekare var mı?
Var bence.
Var mı? Evet. Şimdi küçük halılar şey ya. Evet, çırpması falan kolay oluyor. Çırpma da gerçi bizim kalmadı çırpma.
Kalmadı artık. Yasak zaten.
Evet. Yasak bizim evet binada çırpmak artık kalktı. Evet, yöneticimiz yasakladı. Siliyoruz. Parlatıyoruz. Allah'ın izniyle sağlıkla, sıhhatle inşallah. Rabbim kullanmayı nasip etsin. Evet. Ama şimdi ufak senin odandaki halılar mesela ne güzel. İnce ve küçük halılar şimdi güzel oluyor.
Bu bembeyaz, bu da çok
Ama bizim salonumuz değerli gönül dostlar büyük olduğu için çok küçük halı etrafları çok boş kalıyor. Çünkü evet büyük olduğu için. Evet. Tabii bunlar zamanında evet çok ucuzken aldık. Şimdi halılar gerçekten çok pahalı. Bir de bu koyunun halısı. Evet.
kaliteli. Yıllardır hiçbir şey olmadı işte.
Kaliteli. Hiçbir şey olmadı yıllarca. Biraz tabii ki de markalı şeyler de güzel oluyor yani. Kaliteli oluyor yani. Marka biraz önemli yani. Her şeyde yani. Gıdada da öyle. Mesela ben alırken birazcık dikkat ederim. Ama bazen yani onlardan da çıkabiliyor ama risk az oluyor. Yani risk az oluyor. Evet yani Rabbim güzel günler nasip etsin inşallah. Her şeyin başı sağlık.
Evet, bunlar tabii ki de olur. Önemli olan sağlıklı olmamız. Evet, bugünkü temizlik halı silme videomuz. Evet. İnşallah başka bir günde, başka bir zamanda görüşürüz. Evet, mutlu kalın. Hoşça kalın.